Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli açılış ve bir dizi ziyaretlerde bulunmak üzere Karaman'a geldi. Detayları aktarıyoruz ibrala.com Karaman haber sitesinde. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, elektronik hayvan takip sisteminin Türkiye'nin hayvancılığına çok büyük katkı sağlayacak bize ait bir yenilik, teknoloji ve çözüm olduğunu söyledi. Bakan Pakdemirli, açılış ve bir dizi ziyaretlerde bulunmak üzere Karaman'a geldi. Bakan Pakdemirli ilk olarak Karaman-Karapınar yolu üzerinde bulunan ve bir hayvan çiftliğinde düzenlenen Hayvan Takip Sistemi tanıtım programına katıldı. Burada konuşan Bakan Pakdemirli, bakanlık olarak, tarımı geliştirmek ve üreticiye yeni projeleri sunmak için durmadan, dinlenmeden çalışmalara aralıksız devam ettiklerini belirterek, "Bugün de, üzerinde uzun süredir çalıştığımız ve ülkemiz hayvancılığının geleceği için oldukça önemli bir projeyi, elektronik hayvan takip sistemini Karaman'dan tüm Türkiye'ye tanıtıyoruz. Birazdan projenin detaylarını paylaşacak ve canlı bağlantılarla örnek uygulamaları göstereceğim. Hayvancılığımıza sınıf atlatacak, teknoloji ve inovasyonu üretimle buluşturacak bu projenin, sektöre ve ülkemize hayırlar getirmesini diliyorum," dedi. ibrala.com haber sitesi ve sosyal medya hesaplarını takip edin, haberiniz olsun.